Normalde bu videoda canım oluşumla beraber ufak bir video çekecekken başıma gelmeyen kalmadı. Şu videonun sonuna kadar izleyin, Allah'ını seversiniz.
Geliyorum. üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar, bugün canım oluşumla beraber, yani Oya Çakmak Godzilla ile beraber bugün sizlerle beraber.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Evet arkadaşlar, oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar oynuyoruz arkadaşlar Limon'la beraber.
limon.
Ee, sizinle şey yapacağız. Bugün e, Ayı Adam'la yaptığımız V S'nin aynısını yapacağız.
O hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size... Ya gel buraya, gel. Gel buraya.
<laughs>
Ya göt. <laughs> Abi ben bu map'i bilmiyorum. Ben bunu...
Benim videomu izleseydin bilirdin göt.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Ne?
<laughs> Peki.
Oğlum sen beni niye habire tagleyebiliyorsun lan? Senin kolun ne, ne kaç metre lan senin kolun?
Benim kolum yüz metre.
Ha tamam kardeşim. Kesin vente girdi bu arada. Aha! Aa, ben ne buldum? Kamera odası. En küçük adam. Konuşsana küçük kız. Bu arada konuşmazsan seni daha rahat bulurum bu arada. Çünkü hareket de etmiyorsun sen.
Çık! Çık!
Lan cük atmıyorsun
Atmaya çalıştım. Çık atmaya çalıştım.
bile. Sadece seni tagleyemiyorum.
Ya atma. Aşağı atla aşağı. Kalp krizi. Aa, boyun ağrısı.
<laughs>
Nerede kamera odasını göstersene bir ya.
Boyun ağrısı.
Kamera odasını göster Allah rızası.
Boyun ağrısı. Boyun ağrısı.
Lan kameraya denk geldim. İki tane. Üç tane.
Ah, ah, ah.
Boyun ağrısı gel buraya, boyun ağrısı. Ya boyun ağrısı ben çok karışık.
Hayır, gördü. Gördük. Ya oğlum sen nasıl bir lag var ya?
Aa, ben gider. Ben gider.
Boyun ağrısı. Boyun.
Ben yokum. Ben yokum.
Ne?
Abi arkamdayım.
Sana beş kez dokundum. Yemin ederim.
Aa.
O bug'dır ya. Sen oyunun bok gibi oldu. Ya önümde beş tane yol var. Ben hatta altı.
Ha!
Amına
Ha! Hayır. Hayır geliyor.
O ne? Lan nereye gitti?
Bozulmuş. Yok.
Aa, cam! Cam var burada.
Boyun ağrısı.
Git hoş. Hoş. <laughs> Abi cam var ama ben ne yapayım ya? Boyun ağrısı gel buraya. Abi üç saniyede kaybediyorum seni. Ben ne yapayım ya?
<laughs>
<laughs>
Biliyordum ya.
Abi ben gene cama düştüm. <laughs> Hayır, hayır. Boyun ağrısı, boyun ağrısı.
Ya oğlum yedi kez içinden geçtim.
<laughs> Donum düşüyor gerçek hayatta. Aa ben kalp krizi geçireceğim, ben gidiyorum.
Hayır gitmiyorsun, gel buraya.
Hayır gidiyorum.
Kırdım.
<laughs> Aa ben virtual stamp'tayım ya.
Gerçekten kırdım.
Çok terledim, çok pis terledim.
Kan gerçekten kontrolcümü kırdım.
Gerçekten mi lan?
Bir dakika çıkmam lazım benim, bir dakika. Bay bay. Videoyu bitir.
Video?
Oğlum.
Video?
Bekle. Stamp'a döneceğim. Gelsene gel.
Buradayım.
Ko- Arkadaşlar şu an kontrolcüm kırıldı. Harbi kırıldı şu an.
Kalp krizi geçiyorum.
Neyse video bu kadardı.
Yardım edin.
Görüşürüz.